Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, gökyüzünün her sabah taze pişmiş kurabiye koktuğu, nehirlerin şekerli şerbet gibi aktığı, dağlarınsa pufuduk yastıklardan oluştuğu Hayalistan adında bir yer varmış. Hayalistan'da her şey canlıymış. Taşlar akşamları birbirlerine ninni söyler, ağaçlar rüzgar estikçe birbirlerinin yapraklarını tarar, çiçeklerse güneş doğduğunda hep bir ağızdan "Günaydın" şarkısını mırıldanırmış. Bu ülkede hiç kimse mutsuz olmazmış. Çünkü herkesin yapmayı en çok sevdiği bir işi varmış. Bu masalın ilk kahramanı Tontik'miş. Tontik, masmavi yumuşacık tüyleri olan sevimli bir fil yavrusuymuş. Ama Tontik'in çok ama çok özel bir yanı varmış. Kulaklarının hemen arkasında ipekten daha yumuşak, gökkuşağının tüm renklerini üzerinde taşıyan kocaman kanatları varmış. Tontik bir fil olduğu için biraz ağır başlıymış ama kanatları onu bir tüy gibi havaya kaldırırmış. Tontik uçarken bazen hapşırırmış ve her hapşırdığında burnundan renkli konfetiler fışkırırmış. En yakın arkadaşı Zizi ise boynu neredeyse bulutlara kadar uzanan bir zürafaymış. Zizi'nin tüyleri limon sarısıymış ve üzerindeki benekler kalp şeklindeymiş. Zizi'nin en büyük hazinesi, alnının tam ortasında duran, geceleri bir gece lambası gibi parlayan, gündüzleri ise güneş ışığını emip etrafa yıldızlar saçan sihirli turuncu boynuzuymuş. Zizi çok nazikmiş. Yolda yürürken karıncaları ezmemek için parmak uçlarında yürür, boynuna eğip onlara selam verirmiş. Ve aralarına yeni katılan Simsim. Simsim kabuğu tamamen saf gümüşten yapılmış bir salyangozmuş. Simsim, diğer salyangozlar gibi yavaş gitmekten hiç hoşlanmazmış. Kabuğunun altındaki minik deliklerden renkli sabun köpükleri çıkarır ve bu köpüklerin üzerinde bir kaykaycı gibi vın diye kayarmış. Simsim geçtiği her yerde gümüşten, parlak ve yapışkan olmayan sihirli bir iz bırakırmış. Bu iz, karanlıkta yolu bulmaya yarayan bir yol göstericiymiş. Bir salı sabahı Hayalistan her zamanki gibi neşeyle uyanmaya hazırlanıyormuş. Ama bir terslik varmış. Güneş doğmuş ama etraf aydınlanmamış.
Gökyüzü masmavi olması gerekirken eski bir gazete kağıdı gibi soluk bir griye bürünmüş. Tontik pofuduk bulut yatağından kalkıp kanatlarını germiş. "Aa," demiş şaşkınlıkla. "Kanatlarımdaki kırmızı renk nereye gitmiş? Sadece gri görünüyorlar." Tontik uçmaya çalışmış ama kanatları sanki ıslanmış bir pamuk gibi ağırlaşmış. Pof diye yere, yumuşak çimenlerin üzerine düşmüş. Ama çimenler de artık yeşil değilmiş. Onlar da griymiş. Zizi boynunu bulutların arasından aşağı indirmiş. "Tontik, Simsim, neler oluyor?" diye bağırmış. Zizi'nin o parıl parıl parlayan boynuzu şimdi sönmüş bir mum gibi görünüyor, etrafa ışık saçmıyormuş. Simsim hızla yanlarına gelmiş, kabuğuna küçük kuyruğuyla vurmuş. Tık tık tık. Simsim konuşamıyormuş ama bıraktığı gümüş izlerle resim çizebiliyormuş. Yere hemen bir resim çizmiş. Kocaman, asık suratlı bir dev resmi. Bu devin elinde devasa bir elektrik süpürgesi varmış ve dünyadaki tüm renkleri içine çekiyormuş. "Olamaz," demiş Tontik. "Bu gölge dev olmalı. Kitaplarda okumuştum. Gölge dev, dünyada çok fazla renk ve neşe olduğunda uykusu kaçtığı için her yeri griye boyarmış." Zizi kararlı bir şekilde başını sallamış. "Hayalistan'ı böyle bırakamayız. Renklerimizi geri almalıyız. Eğer her yer gri kalırsa çiçekler açmaz, kuşlar şarkı söylemez." Üç dost, gölge devin yaşadığı somurtkan dağlara doğru gitmeye karar vermişler. Ama yolculuk sandıkları kadar kolay olmayacakmış. Çünkü renkler gidince yolun üzerindeki işaretler de kaybolmuş. "Hangi yöne gideceğiz?" diye sormuş Tontik kulaklarını sallayarak. Simsim hemen öne atılmış. Kabuğunu bir ayna gibi güneşe ya da gökyüzündeki soluk ışığa doğru çevirmiş. Kabuğundan yansıyan cılız bir ışık yerdeki gümüş izlerini aydınlatmış. "Bakın," demiş Zizi. "Simsim bize yolu gösteriyor." Yol boyunca kıkırdama ormanından geçmişler. Ama ormandaki ağaçlar artık kıkırdamıyormuş. Hepsi mutsuzmuş. Tontik onları neşelendirmek için hortumuyla havaya su püskürtmüş ama su bile gri akıyormuş. Sonra aklına bir fikir gelmiş. Kanatlarını birbirine vurarak komik bir ritim tutmaya başlamış. Şap, şup, tık, tak.
Zizi de boynuyla ağaçların dallarını hafifçe gıgıdıklamış. Simsimse ağaçların gövdelerine gümüşten kalpler çizmiş. Bir süre sonra ağaçlar hafifçe sallanmaya, yaprakları birbirine değerek fısıldaşmaya başlamış. "Teşekkür ederiz çocuklar," demiş en yaşlı ağaç. "Renklerimiz olmayınca sesimiz de kısılmıştı." Gölge dev, şelalenin üzerine dev bir gri battaniye serdi. "Onu kaldırmanız gerek." Dağa ulaşmak için Şekerleme Nehri'nin üzerinden geçmeleri gerekiyormuş. Ama nehrin üzerindeki köprü dile gelmiş. Köprü tahtadan yapılmış kocaman bir ağza benziyormuş. "Durun bakalım küçükler," demiş köprü. "Beni geçmek için bir bilmeceyi bilmeniz gerek. Yoksa gıdıklama hapsine girersiniz." Tontik, Zizi ve Simsim birbirlerine bakmışlar. "Hazırız," demişler. Köprü sormuş, "Gökkuşağında varım ama boyada yokum. Gökyüzünde uçarım ama kanadım yok. Yağmurdan sonra gelirim ama ıslak değilim. Ben neyim?" Tontik hemen düşünmeye başlamış. Kanat mı? Hayır. Köprü kanadım yok demişti. Zizi boynunu uzatıp gökyüzüne bakmış. Simsimse yere bir yarım daire çizmiş ve içini gümüşle boyamış. "Buldum!" diye bağırmış Zizi. "Bu bir gökkuşağı rüyası." Köprü tam üstüne bastın diyerek kapılarını açmış. Üç dost neşeyle karşıya geçmişler. Nihayet somurtkan dağların tepesine, Gölge Dev'in şatosuna varmışlar. Şato bayatlamış bir ekmek gibi gri ve sert görünüyormuş. İçeriden devasa bir horlama sesi geliyormuş.
Horpü, horpü.
İçeri süzülmüşler. Gölge dev devasa bir koltukta uyuyormuş. Yanında ise bütün renklerin hapsedildiği kocaman camdan bir kavanoz duruyormuş. Kavanozun içinde kırmızılar, sarılar, maviler çırpınıp duruyormuş. "Şuna bakın," diye fısıldamış Tontik. "Dev renkleri çalmamış. Sadece onları bir kavanoza hapsetmiş. Çünkü kendi dünyasında hiç rengi yokmuş." Zizi boynunu uzatıp kavanoza bakmış. "Onları kurtarmalıyız ama dev uyanırsa bizi de griye boyayabilir." Simsim gümüş hızıyla devin etrafında dönmeye başlamış. Devin gri pelerininin üzerine gümüşten yıldızlar ve çiçekler çizmiş. Zizi boynuzunu var gücüyle parlatmaya çalışmış.
"Hadi sihirli boynuz, şimdi tam zamanı," demiş. Birden boynuzdan turuncu, sıcacık bir ışık fırlamış ve devin rüyasına girmiş. Rüyasında dev, rengarenk bir bahçede çocuklarla oyun oynadığını görmüş. Yüzünde bir gülümseme belirmiş. O gülümsediği anda Tontik kanatlarını açmış ve hortumuyla kavanozun kapağına güm diye vurmuş. Kavanoz büyük bir gürültüyle açılmış. İçinden fırlayan renkler bir havai fişek gösterisi gibi tüm odayı kaplamış. Kırmızılar elmalara, maviler gökyüzüne, yeşiller çimenlere koşmuş. Gölge dev uyanmış ama kızmamış. Çünkü üzerindeki gümüş yıldızları ve etrafındaki parlaklığı görünce kendini çok huzurlu hissetmiş. "Ben," demiş dev, sesi gök gürültüsü gibi ama yumuşacıkmış. "Ben sadece her yerin benim gibi gri olmasını istemiştim. Çünkü yalnızdım." Tontik uçarak devin omzuna konmuş. "Yalnız olmana gerek yok. Bizimle arkadaş olabilirsin. Hayalistan'da herkese yer var." Zizi devin elini nazikçe burnuyla selamlamış. Simsimse devin kocaman ayakkabılarını gümüşten bağcıklarla süslemiş. O günden sonra gölge devin adı Gökkuşağı Devi olmuş. Artık dünyayı griye boyamıyor, boynu yetmeyen yerlerde Zizi'ye yardım ediyor, Tontik'le bulutların üzerinde yakalamacı oynuyormuş. Simsimse şatoya giden yolları her zaman gümüşten bir pist gibi parlatıyormuş. Hayalistan halkı büyük bir şölen düzenlemiş. Nehirlerden en tatlı meyve suları akmış, bulutlar pamuk şeker dağıtmış. Tontik, Zizi ve Simsim farklı olmanın ne kadar harika bir şey olduğunu bir kez daha anlamışlar. Biri uçan bir fil, biri ışık saçan bir zürafa, biri de hızlı bir salyangozmuş. Ama bir araya geldiklerinde dünyayı kurtaracak kadar güçlü bir takımlarmış. Gökten üç tane pofuduk şeker düşmüş. Biri bu masalı uykusunda gören çocuklara, biri dünyayı güzelleştiren dostlara, biri de her zaman umutla parlayan minik kalplere. Masalımız burada bitmiş ama Hayalistan'daki oyunlar hiç son bulmamış.